Niye burada tek başına oturuyorsun? Gelsene masaya.
Yok. Biz bizeyken tamam ama şimdi misafirleriniz var.
Saçmalama. Hadi gel, hep beraber olmak için geldik buraya.
Israr etme Nihal. Ben burada iyiyim. Sen git misafirlerin yanına lütfen.
Hayır, ben de seninle oturacağım o zaman. Yemeğin bitene kadar oturacağım. Hadi ye.
Neredeydin Nihal'ciğim?
Beşir'le mutfakta oturduk azıcık. Misafir var diye gelmiyor buraya. Ben de onunla oturdum.
Beşir kim?
Şoför, bahçıvan, aşçı yamağı. Ne iş olsa yapar.
Behlül çok fenasın.
Yalan mı söylüyorum ya?
Öyle ama Beşir arkadaşım benim. Beraber büyüdük. Babamlar nerede?
Bihter'le Deniz'le yürüyüşe çıktılar.
Ne tarafa gittiler?
Hadi kalk bakalım. Yenersen bütün kumbaranı boşaltırım ama.
Zaten boşaltıyorsun.
Matmazel? Matmazel ne oldu? Niye ağlıyorsunuz?
Sana daha önce söyleyecektim aslında ama... bu sabah o kadar neşeliydin ki söyleyemedim.
Gerçekten hasta mısınız yoksa?
Hayır hayır. Bir mektup aldım babamdan.
Sahi mi?
Evet. Paris'e çağırıyor beni.
Ya.
Ben gitmek zorundayım Nihal.
Paris'e.
Evet. Ne zamandır çağırıyordu aslında ama ben sizi yalnız bırakmak istemiyordum. Ama şimdi gitmek zorundayım gerçekten. Nasıl olsa yalnız kalmayacaksınız. Bundan sonra Bihter Hanım arkadaşın olacak. Zaten bana ihtiyacınız kalmadı.
Meğer babam bir an önce evlenmek istemekle ne iyi etmiş. Meğer bizden ne kadar sıkılmışsınız da haberimiz yokmuş. Bizi hemen başınızdan atmak istiyorsunuz.
Hayır. Olur mu öyle şey? Mecbur kaldım.
Yalan.
Nihal'cim.
Yalan.
Nihal. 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 Nihal dur bekle.
Nihal!
İyi geceler.
Seslendi zannettim. Bakayım dedim. Bana öyle gelmiş. Çok rahat uyuyor.
Aman uyusun, uyusun.